Attığın adımda izin var. Selamlar. Geldik yine bizim parke oraya. Arabamızı alalım. Kahvelerimizi satalım. Bismillah. Buenas amigo. Allah. Haydi bakalım. Oğlum bunlar burayı hep kapatıyor. Biz çıkamıyoruz ya. Evet şöyle. Emektar. 60 model. Arabam 60 model. Şöyle bırakalım. Hoppa. Tinto, tinto, pintaito. Seni. Amigo, si puede ver aquí, no problema. Abi adamlar telefonu bırakır ya böyle. Yürürler, yürürler böyle telefonu bırakırlar. Yürürler böyle. Gelirler sana telefonu alırlar, edit yaparlar, keserler ya orayı. Ben kesmiyorum, hiç uğraşmıyorum. Onunla mı uğraşacağım abi? Telefonu koyduk, aldık işte. Evet. Tintiko. Hadi bismillah. Ciao. Tintiko. Tinto. Tinto. Bunları da soralım da. Şimdi bazıları var. Tinto görüyor arabanı. Sorduğun zaman tamam olur getir diyor. Olur diyor. Sormanı bekliyor. Kahve almak için.
Oba. Hava bayağı kapalı, bugün yağmur gelebilir. Ha, bizimki Tinto yanlış işiyor. Buenas amigo. Biraz geç kaldık. Olsun, bitiririz. Erken bitirebilirsem şöyle bir gibi bir defa daha geleceğim. Sabahları genelde fazla tinto satamıyorum ben. Benim saatim öğlen 3. 3 ile 8 arası. Başka türlü satmak zor oluyor. Yani çok kişi geliyor çünkü ya. Yani adım başı tinto satan oluyor. Lan bu Biomax ne güzel kokuyor ya. Yemin ediyorum var ya. Kaliteli parfümleri aynı şişeye koysunlar. Tek şişeye doldursunlar. Yine bu benzin kokusu yok. Eşitlemiyor yani. Efsane kokuyor ya bu Biomax. Biomax. Buenas amigo. Tintico. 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 Ay tintico pintaitico.
Tinto.
Şöyle dursun.
Ah, ya estamos transmitiendo para Turquía, papi.
Aa, böyle durmuyor. Böyle duracak. Lan böyle de durmuyor. Şöyle dursun.
No llegamos en avión, pero llegamos en celular, rapidito, ¿sí o no?
Eso. Eso.
Ya.
Video amigo. Para Tintico.
Ah.
Alo tintico.
Además, no te que quiere tinto, ya.
Amigo, tintico pintaitico.
600, ¿cierto?
Sí.
Ya busco la plata.
Y así como está este día, así, a ver si vende más rápido. ¿Cómo va?
Yo venir después dos veces. Este día quiero dos veces.
No, y va a ser 2 meses.
No tengo mucho termosta, tengo tres. Muy caro ya, 50.000.
Sí.
Eso tres termina, después otra vez yo ir casa. Y otra vez puedo traer.
Ya,
Ya, oh.
Mucho gusto.
sí, no, pero.
Mucho. Él no quiere.
Jefe.
Ah, sí, vea.
Señor Tinto.
Sí, sí.
Ese no falla. Usted pasa siempre.
Oh, ¿sabe que ese es fijo?
Ese, diga, pasa.
Ese es fijo, así haya sol. Él compra igual.
Sí.
Ey.
Aquí donde usted pasó, ¿se acuerda que había un vendedor ahí? Él estaba esperando, pero cuando ya estaba ahí, ya.
Ya a veces termino ya.
Ahí.
A veces termino, está para yo ir transit.
Sí, sí. Sí, sí, sí.
Ya me le aprendí hasta el nombre. Ya sí.
Ya sí, ya sí no. Ya sí o así.
No.
O ya sí o así no.
Ah, papi. Mero Turquía, ya. <laughs> La foto. El video. <laughs>
Un algo, vea,
No nada, no, esto, no,
mejor. No ese teléfono.
Ah.
No ese teléfono. La reparación vale más que el teléfono. Ya ve, ¿me va a pagar o qué? ¿Ah, glicerina?
Ah, es el fiador.
¿Me da glicerina o qué?
Oh, Yogi.
Pa' echarle la moto.
Oh, ya me lo aprendí ya.
Sí.
Ya, sí, ya, sí. <laughs> Ya lo tengo marcado, ¿no?
Ah.
Ya salimos en la foto.
Ajá.
Ya salimos en el video.
Ya qué carajo, ya estamos metidos en el...
Ya. Oh, bien, ya sí.
Eso.
<laughs> Yeah.
Abi adamlar çalışıyor.
Sí, sí, yeah. De una.
Otoparçalar, lastikler, tamirler, her şey.
Yeah.
Pepe, saluda a
Burada bir dayı var.
Pepe, al video, papi, al video, el saludo mío.
la cámara.
Kahvelerimizi verdik. Adamlara içiyorlar sıcak sıcak. Biz de gidelim. Ciao amigo. Ciao.
Ay,
Hadi bakalım.
Marica, no van a mandar ya para que pongan.
ya es Pablo en árabe.
Devam ki. Yolumuz uzun baba. Hoppa. 30 yaşından sonra gelip başka ülkede yaşamak öyle kolay olmuyor. Avrupa'da yaşarsın. Amerika'da yaşarsın da. Latin Amerika'da <laughs> yaşamak yani harbi kolay değil ya. Vallahi kolay değil yani. Bir de nereye kadar sürecek, ne kadar sürecek onu da bilmiyoruz. Hayırlısı bakalım. Neyse. Ben de sabah kahve içmedim. Şimdi yukarı çıkarım. Şimdi buralar biraz tehlikeli oluyor. Çünkü motorlar geçtiği zaman elinden telefonu kapıp götürebilirler. Bir anda ne olduğunu anlamaz. Öyle polis molis varmış bilmem ne. Polisler de hiç böyle şey yapmaz. Peşinden gitmezler bile yani. Şimdi şuradan yukarı çıkacağım. Tek elle çıkamam. Yukarıda görüşürüz. Dostlar şimdi size acayip bir şey göstereceğim. Bak. Bu yukarıda Western Union var. Burada oturan 3 kişi var ya. Şu direğin arkasında kaldı. Şimdi göstermek de istemiyorum. Burada oturan 3 kişi. Abi çok enteresan. Bak yukarıda Western var.
Dolar euro bozuyor. Bunlar da dolar euro bozuyor. Cambiar cambiar diye bağırıyorlar bir de yani. Cambiar cambiar diye bağırıyorlar West End'in önünde. İşte o yüzden diyorum polisler yani tırt. Tırt abi. Yani nerede bir suç var görmezden geliyor polis böyle. Tırtlar ya. Umurlarında değiller yani. Burada adam dolar euro bozuyor. Kendi kafasına göre bozuyor. Kuru işte 10 kuruş, 20 kuruş, 50 kuruş neyse artık. Yüksekten bozuyor bir şekilde. O da amme hizmeti bana sorarsanız daha iyi. Ama abi yani polisin hiçbir şey dediği yok. Görüyor, duyuyor da bunu yani. Cambiar cambiar dediğini duyuyor. Belki rüşvet yediriyor polislere, bilmiyorum. Belki birilerine yediriyor. Yukarıdaki birilerine. Acayip acayip şeyler dönüyor yani. Acayip şeyler dönüyor. Herkes böyle. Tintiko! Falan. Araba mı çevrilme şeyini kaybetmiş ya. Manevra. Tintiko! Tintiko! Dayım da aguacate satıyor. Hola abi. Burada mini tostçular var. Ne demek o? Minitos dakika. Yani dakikası 100 peso. O da 70 kuruş yapar. Dakika 70 kuruş. Dakikası 70 kuruş. Buenos días. Esa usted puede, esperando. Mira, eso. Tinto pintadito. 600. Gracias. Gracias. Böyle işte kahvemizi satıyoruz burada. Ekmeğimizi kazanıyoruz 3-5. Para var mı desen yok. Çünkü burası bir Avrupa Amerika değil. Yani bunu çok söylüyorum da. Öyle abi değil yani. Fakir ülke. Ama iyi işte ya. Irkçılık yok, bir şey yok. Takılıyoruz burada. Sıkıntı çıkmıyor yani. Sokak işte sokak satıcılığı serbest. O güzel. İsteyen her şey istediği gibi satışını yapabiliyor. Burada bak sigara satıyorlar. İşte adamlar böyle çiklet satıyor. Orada işte Venezuelalı gelmiş empanada yapıyor. Venezuela empanadası diyor. Burada ablam yine teyzem yine tintosunu satıyor. Ne bileyim abi yani orada arkada bir sürü işportacılar var. İşte mango satıyorlar, meyve satıyorlar, ediyorlar. Buenos días señor, ¿cómo estás? Claro.
Ah, claro, no importa. Pues, 400, listo. Eso. Esperando aquí, señor. Esa esperando, por favor, eso. Allah. 600 peso normalde dedi, 400 pezom var, olur mu? Olmaz mı ya? Ne olacak dayım? 200 peso'da. Böyle işte. Ben yürüyorum genelde. Pek durmuyorum. Buenos dias. Ben genelde yürüyorum. Pek durmuyorum böyle. Yani durduğum zaman sanki kahve istemeyeceklermiş gibi duruyor. Aslında şöyle ben de ekmek mekmek bir şeyler yapabilsem olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ki. Elimde kalır diye düşünüyorum, satamam diye düşünüyorum. Çünkü yani zarar edecek param yok abi. Maalesef zarar edecek param yok o yüzden. Bir işler var aklımda da onlar da işte pahalı yani. Araba yaptıracaksın edeceksin, tavuk pilav satacağım mesela. Tavuk pilav yok, hiç görmüyorum. Ayran yaparsın burada kendin. Satarsın. Ama işte yok da işte araba yaptırman lazım, etmen lazım. Para lazım. Şimdi orada bak mangocu. Mango meyve. Meyvesini satıyor. Papaca falan. Burada adam pastel falan satıyor işte. Şu adamın yanına doğru bir gidelim şöyle ufaktan. Tinto pintaito. Bazıları da var burada. Dayılar şeyden alıyorlar. Kız olması lazım. Kızdan alıyorlar ha. Enteresanlar. Mangocu abi burada. Buenos dias. Bir burada, bir yukarıda. Burada ablalar temizlik yapıyor. Bu nedir bilmiyorum. Para qué eso?
Está hablando con su hermano.
¿Cómo?
Está hablando con su hermano en Turquía.
<laughs> Para qué esta limpiez? Para qué mujeres? ¿Qué eso? Servicio? Esa limpie?
Ah, sí, para hacer la ciudad acá.
Hiç görmemiştim. Enteresan bir fotoğraf çektirdiler. Reklam peşindeler herhalde. Ne diyeyim yani öyle.
Hola, es por la vía.
Pintiko. Arkadaki abla şöyle. Süpürüyor yerleri. Süpürsün. Pintiko. Bale. Yürüyelim. Pintiko. Bandocu.
Davulcular burada. Aa, klarnet. Bunlar klarnet. Gamzedeyim deva bulmam. Tintiko, pintaito. Yürüyelim şöyle. Dediğim gibi bazıları sadece kızlardan alıyor. Sadece kız olacak ama. Lan kolum yoruldu ya. Oğlum bu YouTuber'lar telefonu melefonu nasıl tutuyor böyle yukarıda ya? Benim kolum yoruldu lan. Gerçi onlar tripodla tutuyor değil mi? Biz bir tripod almadık. Hala elimizde tutuyoruz. Şöyle destekleyeyim. Ben de şuraya mı sabitlesem telefonu? Şöyle. Daha güzel olur aslında. Şöyle gidelim. Burada herkes tintocu abi. Buradan bize ekmek çıkmaz. Şöyle gidelim. Tekrar aynı yerimize dönelim. Oradan da yürürüz, devam ederiz. Abi işte böyle tinto satıyoruz, ediyoruz. Yoruldum ben de. Yavaş yavaş devam. Takip ederseniz, paylaşırsanız, like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.